Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Ben Merkez Kreş'ten Kübra Öğretmen. Bugün etkinliğimize geçmeden önce kendimizi daha dinç hissetmek için mini bir egzersiz yapalım. Hazırsanız başlayalım. Burnumuzdan nefes alıp ağzımızdan verelim. Kafamızı sağa, sola, öne ve arkaya doğru çevirelim. Sağa, sola, öne, arkaya. Son olarak da kollarımızı uzatabildiğimiz kadar uzatalım ve aç kapa yapalım. Aç, kapa, aç, kapa, aç, kapa. Kendimizi daha dinç hissettik, öyle değil mi? Hazırsanız etkinliğimize başlayalım. Evet çocuklar, bugün sizlerle Mustafa Kemal Atatürk'ün gençlere armağan ettiği 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı ve Atatürk'ün hayatını hep birlikte küçük bir videoyla izleyelim. İyi seyirler. Mustafa Kemal Atatürk 1881 yılında Selanik'te doğdu. Annesi Zübeyde Hanım, babası Ali Rıza Bey, kız kardeşi Makbule Hanım'dır. Atatürk çok başarılı bir öğrenciydi. Askeri okulda eğitim aldı ve asker oldu. 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açtı. 1923'te Türkiye Cumhuriyeti'ni ilan etti. İlk Cumhurbaşkanımız seçildi. Ayrıca Atatürk çocukları çok severdi. 19 Mayıs 1919'da Bandırma vapuru ile Samsun'a yola çıktı. O gün Kurtuluş Savaşı'nın başladığı gün olarak kabul edildi. Atatürk bu bayramı Türk gençliğine armağan etmiştir. Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı her yıl 19 Mayıs tarihlerinde coşkuyla kutlanan bayramlardan biridir. Atatürk, vatanı ve milleti için çok çalıştı, bu vatanı bizlere bıraktı. 10 Kasım 1938'de Dolmabahçe Sarayı'nda hayata gözlerini yumdu. Evet çocuklar, hazırsanız O Gün adlı şiirimizi söyleyelim. Yıl 1919, atam düştü yollara. Bu vatan bizim dedi, güvendi o bizlere. İşte bu yüzden bugün bizim gün, atamızın sayesinde kurtuldu bütün vatan. Şimdi size bir bilmecem olacak. Ülkemizi düşmanlardan kurtaran mavi gözlü kahraman. Ama bunun cevabını düşünüp bir sonraki videoda hep birlikte cevaplayalım. Sevgiyle kalın, evde kalın ve hoşça kalın çocuklar.